Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. E, biliyorsunuz ki benim sayfamda Reels yok yani. Hani çekmeye çalıştım. Biliyorsunuz ki önceki videoda ama çekemedim yani editleyemedim çünkü şarkı bulamadım üstüne. Bir şeyler yapamadım. Herkes de var, ben de yok dedim. Ben neyim? Ben boş muyum? <laughs> O yüzden dedim benim de olması lazım. Takipçilerim bunu da hak ediyor dedim. O yüzden bugün de Reels videosu çekiyoruz. Alkış efekti. Bugün yani arkadaşlar Reels günü yapacağız. Bir sürü Reels'lar çekeceğiz. Şu anda benim aklımda birkaç tane Reels var. Hepsinden izin almadım çünkü hepsini göstermeyeceğim. Müziklerini de sesini değiştireceğim burada. Onları da Instagram adresinden görebilirsiniz zaten. Şimdi o zaman daha fazla lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Önce hazırlanmam gerekli ama ben bu kombinimi beğendim. Bir de kötü böyle bitmiş bir halde çekeceğim. O şekilde yani sonrasında böyle düzgün, efsane bir bomba hareketlerle geleceğiz. Cem'le birlikte yapacağız yani bunu. Evet arkadaşlar, ilk Reels'ımız bu şekilde bitti. Reel mı Reels mı ne deniyorsa artık her neyse. Şimdi bunu çektik. İkinci Reels'a go. Şimdi çekeceğimiz akımı bana bir tane fan hesabım yapmıştı. Toca Life Sude'nin yorganı ve gerçekten on binin üstünde falan izlendi yaptığı edit. Ben de şimdi bunu da kırmamak adına çok çok keşfetime çıktığı için bir de asıl sahibinden izlemelerini izledim. İstedim. O zaman direkt başlayalım. Bunu da çekelim. Bu Reels'a az önce tüm aile halkı katıldı. Puffy bile. O zaman diğer Reels'a da geçelim. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü bunları çekmek aşırı heyecan verici. Ben Reels'ları koyacağım size yaptıktan hemen sonra. Ama sesleri değişik olacak. Onları izlemek için Instagram adresime gidebilirsiniz. Az önce kamerayı açmayı unutmuşum. O zaman devam edelim bu Reels'a giyindiğimiz için.
Bu Reels arkadaşlar daha çok editle olacak çektiğim şimdiki Reels. O zaman bir sonraki Reels'a go. Şimdi aklım o kadar akımın en çok çekmek istediğim bir akım var şimdi. Bunu yapacağız. O zaman ben bunu nerede çekmek istiyorum ama herkes bunu markette çektiği için biz de markete gideceğiz şimdi. Kıyafetleri değiştirelim ve markette görüşelim. Evet arkadaşlar, bu akımı da burada bitirdiğimize göre o zaman hemen başka akıma gitmek için eve gidelim. Şimdi çekeceğim Reels'ta Can ve Su başrolde olacaklar yani. Bu bence bu akımı bilirsiniz ki göreceksiniz de zaten. Hadi o zaman bir an önce üst kata geçelim ki görün. Annem bizi annem bizi saat onda şeye götürmüş, yatağa götürmüştür. Bunun için edit yapmam gerek. Eski annem. Bu Reels'ı da çektik. Evet arkadaşlar, bir önceki Reels'ı da bitirdik ve bu son Reels'ımız olacak. Yani gerçekten şu anda bir tık böyle modum düşmüş olabilir. Yani son Reels'ımız bu. Ama arkadaşlar eğer böyle çekmemi istediğiniz Reels'lar falan olursa bana D M'den atarsınız. Ben de bunları seve seve çekerim. Kanalımda yayınlarım. Yani Instagram <laughs> sayfamda falan yayınlarım. O zaman üzülerek son Reels'ımızı çekmek için gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik aşklarım. Ee, siz bu videoyu izlerken sanırım ben yine dışarıda olacağım. O yüzden canlı yayınınızda yine olamamış olacağım güzellerim. Ama sizler yorumlarınızı yapın. Ben eve geldiğim zaman okurum aşklarım. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Ayrıca açıklamalar kısmında da olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi eğer çekmemi istediğiniz Reels'lar falan olursa bana D M üzerinden atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Öptüm. Bay bay.